Sihirli Elma'da deneyimlerimizi konuştuğumuz yeni bir videoya da hoş geldiniz. Bu videoda kendimi konuk aldım. Sen de hoş geldin. Hoş buldum. Şimdi biz biliyorduk zaten bir süredir sen M1 işlemcili MacBook Air kullanıyordun. Hatta bununla ilgili deneyimlerine dair de bir video paylaşmıştık Sihirli Elma'da. O videoyu da açıklama kısmına ekleriz. İzlemeyenler oradan izleyebilir. Yaklaşık 2 aylık bir süredir de M1 işlemcili MacBook Pro kullanıyorsun. Yani senin için bir seviye atlama oldu. Peki Air'den Pro'ya geçince hayatında neler değişti? Yani bir Air kullanıcısı iken bir Pro kullanıcısı oldun ve bu sana ne gibi artılar getirdi, ne gibi eksiler getirdi? Bunları seninle konuşmak istiyorum. Tabii ki isterim. Yani keyifli bir deneyim oldu benim için. Ayrıca beni buraya konuk aldığın için de teşekkür ederim. Videomuzun sponsoru olan Gürgençler'e de teşekkür edelim. Bu videoda bahsedeceğimiz bütün Apple ürünlerini Gürgençler mağazasında görebilir. Gürgençler mağazalarından veya online mağazasından kampanyalı veya fırsatlı bir şekilde satın alabilirsiniz diyelim. Herhalde tasarımla başlamak isteriz ilk diye düşünüyorum. Evet. Yani önce tasarımdan başlayalım. Tasarımsal olarak neler değişti? Air'den Pro'ya geçince o bilgisayarın tasarımından doğan ne farklılıklar oluştu hayatında? Önce onlardan bahset bize. Yani tasarımsal olarak aslında çok bir şey değiştiğini söyleyemem. Çünkü şöyle bir durum var. Baktığınız zaman aslında MacBook Air'de, MacBook Pro'da, 13 inçlik MacBook Pro'da ince cihazlar ve tasarımsal anlamda çok ciddi farklılıkları yok. Özellikle 13 inç, ikisinin 13 inç boyutunda olması neticesinde. Ama şöyle bir farklılık oldu. MacBook Air biraz daha ince bir profile sahip ve o ince profili neticesinde de özellikle çantada kapladığı alan daha azdı. Bir de şunu fark ettim. Yani bu tam tasarımsal olarak da sayılmaz ama MacBook Air böyle bir ne kadar diyeyim?
Yarım kilo mu?
Yarım kilo değildir de. Yani MacBook Air biraz daha hafif. <laughs> MacBook Air'de böyle bir 100 gram belki 200 gramlık belki bir ağırlık farkı var. O verilere bakarız, ekrana yazarız zaten ne kadar hafif olduğunu. O ağırlık farkı biraz daha bilgisayarı çantada taşımayı kolaylaştırıyor diyebilirim. Onun haricinde tasarımsal anlamda zaten işte ikisinin de hoparlörleri yan tarafta. İkisi de hemen hemen aynı ekranları kullanıyorlar. Yani tasarımsal olarak çok bir şey fark etmedi benim için. Hani aynı cihazı kullanıyormuşum gibi oldu. Sadece bu MacBook Pro Space Gray, uzay grisi rengi, ben genelde Apple ürünlerini gümüş rengi kullanmayı tercih ediyorum. Beyaz kullanmayı tercih ediyorum. <laughs> Öyle bir farklılık oldu benim için. Bir de tabii ki Touch Bar. Yani Touch Bar tasarımsal anlamda tabii ki biraz farklılık getirdi ama işlevsel anlamda da ben farklılık getirdiğini düşünüyorum. Özellikle işte bazı kısa yolları kolaylaştırması, bazı var olmayan kısa yolları oraya ekliyor olması, kelime önerilerini ekliyor olması, emoji önerilerini ekliyor olması, bunlar benim için kullanışlı oldu. Çünkü ben sonuç olarak bu bilgisayarı çoğunlukla işte mail yazmak, internetteki işleri takip etmek, ara ara video düzenlemek için kullanıyorum. Yani Touch Bar'ı faydalı bulduğumu söyleyebilirim. Onun dışında tasarımsal anlamda çok ciddi bir değişiklik olmadı. Yani anladığım kadarıyla tasarımsal anlamda çok ciddi farklılıkları olmasa da genelde bir farklılık var ve bu hissediliyor diyorsun. Peki bu farklılık yazılımsal anlamda var mı? Yani sonuç olarak biri Pro bir model, biri Air bir model. Yazılımsal anlamda birinin sunup birinin sunamadığı bir şeyle sen karşılaştın mı kullanırken?
Yani şöyle, yazılımsal anlamda aslında bir fark yok aralarında. İkisi de macOS'un aynı sürümünü kullanıyordu. Ben ikisinde geçiş yaptığım sürede ama şöyle bir şey de yapmadım. Hani MacBook Air'den MacBook Pro'ya aynı cihazı kurarak geçmedim. Bunu yeni bir cihaz olarak kurdum. MacBook Air'de duruyor aslında. Arada yazılımsal anlamda bir farklılık yok işin açıkçası. Yani yazılımsal anlamda nasıl bir farklılık yok? İşte kullanım deneyimini değiştiren bir uygulama, kullanım deneyimini değiştiren bir özellik aslında burada gözükmüyor. Sadece işte Touch Bar'ın bazı fonksiyonlarını kontrol edebildiğiniz noktalar var. Yani bunu da ama yazılımsal farklılık olarak değerlendirmemek lazım bence. Çünkü o zaten başlı başına bir fonksiyon farklılığı. Yazılımsal olarak başka böyle aklıma gelen, hani bir yandan da düşünüyorum aslında. Çok hazırlıklı da çıkmadım bu videoya. Yani gerçekten yazılımsal anlamda bir farklılık yok iki cihaz arasında. Hani işte Pro'ya verilen bazı özellikler Air'e verilmiyordur falan. O tarz bir şey yok. Genel anlamda aynı deneyimi, hemen hemen aynı deneyimi, bazı farklılıkları var. Özellikle performans tarafında farklılıkları var. Performans tarafına birazdan geleceğiz. Onu karıştırma. O başka bir soru olarak sorulacak sana. Performans tarafındaki farklılıkları o zaman birazdan konuşalım. Performans tarafındaki farklılıklar haricinde yazılımsal tarafında bence hiçbir farklılık yok. Peki az önce bir ufak değindim. Performans tarafında farklılıklar var dedin. M1 işlemcili olmasına rağmen ikisi de performans tarafında ne gibi farklılıklarla karşılaştın? Ne gibi farklı deneyimler yaşadın? Bunları da bizimle paylaşırsan seviniriz. Yani şöyle, performans tarafındaki en büyük farklılık aslında şurada ortaya çıkıyor. MacBook Air'i kullandığım uzun deneyim videosunda da bahsetmiştim. MacBook Air'i ben tabii ki burada işte bazı videoların düzenlenmesi, bazı videoların kurgulanması için de kullanıyordum. Ve MacBook Air'in aslında en önemli özelliklerinden de bir tanesi bu fan bulundurmayan bir yapısı olması. Fansız olması sayesinde bir tablet gibi her yerde istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Aynı silikonu kullanıyor. Bu da M1'li bir makine. Ama tabii ki bunda fan var. Dolayısıyla fanlı yapısı neticesinde işte biraz yük altına girdiğinde fanı daha yoğun çalışabiliyor. Ama tabii ki şöyle bir durumu da var. Yük altına girdiğinde fanlı soğutması sayesinde MacBook Air M1'de kurgular yaptığında, özellikle uzun süreli kurgularda yaşadığın o performans kısıtlaması, sınırlama durumunu bu cihazda yaşamıyorsun. Yani özellikle M1 MacBook Air'de iş yaparken fansız olması neticesinde uzun süreli renderlarda falan bilgisayar ısınıyordu ama Pro'da tabii fan olduğu için soğutmayı devam ettirebiliyor. Bu sayede de aslında uzun yükler altında performans farkı gerçekten ortaya çıkıyor. Yani M1 çok performanslı bir işlemci. Özellikle gündelik olarak kullanırken MacBook Pro ile MacBook Air arasında hiçbir fark yok. İnternette gezinmek, video izlemek, müzik dinlemek, belki ufak tefek işte belge düzenleme işleri yapmak veya ufak tefek belki kod yazmak. Ben hani kod yazmıyorum ama onun da çok ağır bir iş, makine için ağır bir iş olmadığını düşünüyorum. Tüm bunları yaparken M1 gerçekten Air'de de Pro'da da sorunsuz bir şekilde performans verebiliyor. Ama özellikle video kurgulamak gibi ağır işler yaptığınızda M1 işlemcili MacBook Air soğutmasının aktif olmaması neticesinde, yani fana sahip olmaması neticesinde ısındığında thermal throttling dediğimiz, yani bir noktada işlemci güç üretmeyi kesiyor ve kendisini soğutmak için yavaşlıyor. O seviyeye biraz hızlı şekilde ulaşabiliyor ama bu bilgisayarla birlikte, bu MacBook'la birlikte gerçekten o problemi neredeyse hiç yaşamadığımı söyleyebilirim. Yani hayatımdaki en büyük değişiklik ondan buna geçince render sürelerindeki kısalma oldu diyebilirim.
O zaman son soru olarak sana şunu sormam lazım. İkisini de kullanmış biri olarak sence MacBook Air'i kimler alsın, MacBook Pro'yu kimler alsın? MacBook Air kime göre, MacBook Pro kime göre? Yani şöyle, MacBook Pro'yu ve MacBook Air'i kimler almalı? Öncelikle tabii ki o bütçelere çıkabilenler almalı. Yani bunu söylemek lazım. Maalesef Mac ailesinin fiyatları ülkemizde artmış durumda. Ama ikisi arasında bir tercih yapmak istiyorum ve ben işte örnek olarak söylüyorum, bir üniversite öğrencisiyim. Bu bilgisayarla not alacağım. Bu bilgisayarla ders çalışacağım. Bu bilgisayarla ders çalışırken arkada müzik dinleyeceğim. İnternette gezineceğim. Ara ara dizi film izleyeceğim. Bu tarz işler için bir bilgisayar, bir MacBook almak istiyorsanız MacBook Air fazla fazla yeterli olacaktır sizin için. Çünkü baktığınız zaman M1 işlemcili MacBook Air neredeyse M2 işlemcili MacBook Pro ve MacBook Air ile aynı performansı sunabiliyor ve fiyatı çok çok daha uygun onlara göre. Dolayısıyla oradan arttırdığınız fiyatı Apple ekosisteminde başka bir cihazla tamamlayabilirsiniz. Hani bir Apple Watch alabilirsiniz, bir AirPods alabilirsiniz. Bu arada AirPods almayı düşünüyorsanız MacBook'un yanında Gürgençler'de güzel bir kampanya var. Oradan da bahsetmiş olayım hemen sizlere. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle tabii ki videoyu izlediğiniz tarihte bitmiş olabilir. Ekim ayına kadar falan sürecekmiş. MacBook alanlara AirPods Pro birinci nesil hediye ediyorlar. Açıklama kısmında Gürgençlerin sitesinin linki var. Oradan kampanyaya da ulaşabilirsiniz diyeyim ve devam edeyim. Bu tarz işlemler için fazladan bütçeyi değerlendirebilirsiniz. Yani arada 10 bin liraya yakın bir bütçe artıyor ve o bütçeyle hatta bir kulaklık, bir saat bile alabilirsiniz yani düşündüğünüz zaman. Dolayısıyla ben bir öğrenci olsaydım ve bu tarz işler için veya işte bir ofis çalışanıyım, işe götüreceğim, eve getireceğim, maillerime bakacağım, çeşitli işlerimi düzenleyeceğim, ufak tefek belge düzenlemeleri yapacağım diyorsanız yine MacBook Air çok çok daha mantıklı olacaktır. Aralarında bir ağırlık farkı var ve bu ağırlık farkı neticesinde de MacBook Air daha kolay taşınabilen, çantanın içerisine daha kolay sığabilen bir bilgisayar. Ben o zaman da bu tarz işler için kullanacağım için tercihimi MacBook Air'den yana yapmıştım ama tabii ki işin içerisine video düzenleme gibi, fotoğraf düzenleme gibi ağır işler girecekse o zaman MacBook Pro'ya yönelmekte fayda var. Çünkü arada kazandığınız zaman, yani işte render süresinden kazandığınız zaman, fotoğraf düzenleme süresinden kazandığınız zaman, tabii ki o zamanın yanında bir de sinirsel durum aradaki fiyat farkını çok rahat bir şekilde kapatacaktır ve dolayısıyla size kazanç olarak geri dönecektir. O noktada eğer bütçeniz yetiyorsa, tabii ki işleriniz de bunun için uygunsa MacBook Pro'ya yönelebilirsiniz. Ama MacBook Air aldığım zaman MacBook Pro'dan çok eksik kalır mıyım derseniz, hayır. MacBook Air aldığınız zaman bence MacBook Pro'dan çok eksik kalmazsınız. Deneyimlerini bizimle paylaştığın için teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Bence gayet güzel bir şekilde anlattın. İnsanlar için de açıklayıcı olduğuna inanıyorum. Madem videoyu sen anlattın, kapanışta sen yap istersen. Teşekkür ederim. O zaman kapanışı da ben yapayım. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz neler düşünüyorsunuz? Aranızda MacBook kullananlar var mı? Hangi MacBook modelini kullanıyorsunuz? Özelleştirmeleri varsa özelleştirmeleriyle birlikte bizimle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bu tarz deneyim videolarının gelmesi için beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.